Issız Adam filmi, Çağan Irmak'ın muhteşem filmi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Seyretmeyeniniz belki de yoktur. Orada bir çift var. Onlardan erkek olanı aslında yalnızlığından bir türlü vazgeçemiyor ve kendini de ilişkisini de yalnızlığa mahkum ediyor. Adayla Alper'in o çok duygusal ilişkisi sonunda Alper'in pişmanlığını yaşadığı bir son sahneyle bitiyor. Yalnızlık yüzyılımızın en büyük sorunlarından bir tanesi. Yalnız olmak. Ama bu herkes için öyle değil aslında. Mesela Çağan Irmak'ın bu filminde Alper karakteri biraz bunu seçiyor. Yalnız kalmayı tercih eden var mı aranızda?
Hocam ben normalde sosyal kelebeğimdir ama yani çok fazla insan tanıyıp sonra pişman olmaktansa tek başıma
Yani hayal kırıklıklarından korktuğun için belki de yalnız olmayı istemiyorsun.
yani çok kuru kalabalığa girmek istemiyorum. Yalnızlık daha hoş geliyor.
Ya yalnızlığı tercihin belki de hayal kırıklığına uğramak korkusundan.
Hı hı.
Kim bilir? Peki başka yalnız olmak isteyen ya da ben yalnız yaşamayı tercih ederim diyen neden?
Çünkü şu an günümüzde o kadar çok şey yaşanıyor ki ve ben sadece insanlardan uzak durmak için ve tek başıma yaşamayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü
Yani bu iki söylediğinizde de aslında biraz ben hayal kırıklığı korkusu seziyorum.
hayal kırıklığı. Evet.
İki arkadaşımızın da söylediği şey aslında bir savunma mekanizması. İlişki kurmaktan değil, kurduklarında yaşayacağı hayal kırıklığından korktukları için ilişki kurmayı reddediyorlar. Bu bir savunma mekanizması.
Hı hı.
İlk zamanlar ilişki kurmamak iyi gelir ama bir yerden sonra insanız ve ilişki kurmaya ihtiyacımız var. Yani bizler hem ilişkilerde tabir olarak hastalanıyoruz hem de iyileşiyoruz. Yani bağ kurmak bize iyi gelen bir şeydir, şifalandıran bir şeydir. Bir yerden sonra bizi ne yazık ki psikolojik olarak kötü etkilemeye başlar.
Peki bu bağ kurmayı reddeden bir insan mutlu olma şansını kaybetmiş mi demektir?
Mesele mutlu olmak değil aslında, iyi hissedebiliyor olmak. Çünkü zihnimiz mutlu olmakla çok ilgilenmiyor, iyi hissetmekle ilgileniyor.
Peki iyi hissetmek mutlaka birileriyle olmakla mı mümkün?
Kendi başımıza bir noktada bu sağlıklı olan bir şey. Kendi benliğimizle nasıl ilişki kurduğumuz ama bir yerden sonra bir ötekine ihtiyacımız var. Örnek veriyorum, Tek başımıza yemek yemek bir yere kadar keyiflidir ama bir yerden sonra karşımdaki insanla birlikte bağ kurarak yemek yemek, arada onunla sohbet etmek ya da tek başımıza giyinmek de bize ilk başta iyi gelir ama bir yerden sonra aslında karşımızdaki insanla bağ kurduğumuz için hem kendimize hem ona saygı duyduğumuz için de giyinmeye, kendimizi süslemeye, özen göstermeye başlıyoruz. Yani bir başkasına her türlü bir ihtiyaç söz konusu bu hayat yolculuğunda.
Peki ilişkilerinizde zaman zaman yahu beni yalnız bırak dediğiniz oluyor mu? Ya da öyle bir duyguya kapıldığınız oluyor mu?
Tabii ki oluyor, olmaz mı? Ben kendi adıma söyleyeyim, günün 5-6 saati sosyalleştiysem geri kalan saatte yalnız kalmak istiyorum.
Yani birlikte olduğunuz insana da mı aynısını söylüyorsunuz?
Evet.
Yani bırak beni diyorsunuz.
Bırak beni diyorum, eşim arkamdaki aynen.
Burada bile sizi yalnız bırakmış. Bakın arkaya geçmiş korkusundan adamcağız. <laughs>
Hocam ben de kitap okuyorum. Yalnız kalınca daha rahat oluyorum, daha huzurlu, daha iyi oluyor.
Ama bir arada olduğunuzda da mutlu oluyorsunuz.
Tabii canım yani.
Aslında belki de bu çok ideal bir ilişki değil mi? Yani bir insanın başarılı ilişkisi demek belki de biriyle beraberken de yalnızlığını yaşayabilmek aynı zamanda, öyle değil mi? Kendiyle kalabilmeyi başarabilmek.
Analitik bir bakış açısından alacağım. Çünkü önce bir yalnızlığı tanımlamamız gerekiyor. Çünkü kişiden kişiye o kadar değişen bir kavram ki. Yalnızlık derken bunu biz şu an hayatımızda kimse olmaması diye mi tanımlıyoruz? Ya da olmayacak korkusu diye mi tanımlıyoruz? Geçmişimizden yalnız büyüyen bir insan olarak mı tanımlıyoruz? Şu an ihtiyacımız olan bir şey olarak mı tanımlıyoruz? Veya bir eşe ihtiyacımız veya çocuk, bir aile kurma ihtiyacımız mı? Bir hayvana ihtiyacımız olarak mı tanımlıyoruz? Hiç kimsenin olmadığı yapayalnız bir dünya olarak mı tanımlıyoruz? Öncelikle kişisel olarak, bireysel olarak bu yalnızlık bize ne ifade ediyor onu tanımlamamız lazım.
Yani şunu söylüyorsunuz, aslında hepimizin yalnızlıktan anladığı biraz farklı farklı şeyler değil mi? Yani kendi yalnızlık tanımımıza uygun, sizin de söylediğiniz gibi kendimizi iyi hissedeceğimiz bir duruma gelmemiz gerekiyor aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunu tanımladıktan sonra da şunu istersek çok daha akıllıca aslında tanımlama şansına sahip olabiliriz. Yalnızlıktan kastettiğimiz şeyi herkes bireysel olarak zihninde tasarlasa ve bunu en belki can yakıcı haliyle tasarlasa zihninde ve oradaki zihne koyduğu yerde neler var ya da neler yok. Bunu fark ettiğiniz zaman aslında yalnızlıkla ilgili bir takım kaygılarınızı da fark etmeye başlıyorsunuz. Bu bir kaybetme kaygısı olabilir örneğin.
Evet.
Veya bu birine işte bağlandığınız zaman bahsettiğiniz o hayal kırıklığına uğrama var ya, hayal kırıklığına uğradığınız zaman kaybetmiş olacağınız bir senaryoda acaba kimsenin sizi sevmeyeceği bir noktaya mı götürüyor zihniniz sizi? Veya muhtaç kaldığınız ve size kimsenin bakamayacağı bir senaryoya mı götürüyor sizi?
Aslında bütün bu sorulara cevap verebilmek için de yine biraz <laughs> yalnız kalmak gerekiyor, değil mi? Yani şöyle bir aynaya bakmak, bir kendimize bakmak. Ne dersiniz? Yalnızlık aslında bir anlamda kendimizi de doğru tarif etmek ya da doğru tanımlamak, ihtiyaçlarımızı daha iyi belirlemek için de bir fırsat, öyle değil mi? Yalnız kalmak sizin kişisel dengenizi olumsuz etkiliyor. Mesela ben hiç yalnız kalamam, ben yalnız yaşayacak bir insan değilim diyen var mı?
Hocam ben hayatımda hiç yalnızlığı tatmadım. Sürekli etrafımda günlük hayatımda birileri vardı. Yalnız kaldığımda da kafam sürekli benimle konuşuyor. Yani sürekli biriyle muhatabım ben.
Aman Tanrım, ne diyorsunuz bu duruma?
Aslında yalnızlığa tahammülü yok. Yalnız kaldığında kötü duygular hissetmeye başladığı için sosyalleşmeye ihtiyaç duyuyor ve yalnız kaldığında o zihnindeki susmayan sesle muhatap olduğu için bu ona belli ki acı veriyor.
Kendisiyle yüzleşemiyor belki, mi?
Kendisiyle hiç yüzleşmeye cesaret etmemiş, yalnız kalmamış.
Öyle mi? Bak çok ağır bir saptama geldi seninle ilgili. Ne diyorsun bu konuda?
Hocam günlük hayatımda bir sürü stres yaşıyorum. Yalnız kaldığımda bu stresle başa çıkmam gerekiyor bir şekilde de. Bunun için de tabii ki ayrı bir destek alıyorum. Ama asıl kaynağı stres de hayatımda var yani.
Tamam.
Bir tık ikisi arasında gidip geliyorum.
Evet. Biliyorsunuz yalnızlık gündemimize son yıllarda her zamankinden daha çok girdi. Bu programlarda hep bahsediyorum. Mesela bu büyük korona salgını. Korona salgını yalnızlıkla ilişkili bizim kendi kendimizi sorgulamamızı, bir sürü şeyi yeni baştan düşünmemizi sağladı. Mesela hatırlar mısınız bir 65 yaş üstü sokağa çıkamaz durumu vardı. O insanların üzerinde ne kadar derin bir hayal kırıklığı yarattığını hatırlıyor musunuz? Mesela benim annem babam dahil bundan etkilenmeyen bir 65 yaş üstü yoktur herhalde. Doğru mu yaptık, ne dersiniz?
Dediğiniz nokta aslında yalnızlıkla iç içe geçmiş olan ve ondan ayıramayacağımız bir kavramla anılması gerekiyor: korku. Korku ve yalnızlık o kadar iç içedir ki bunları birbirinden ayıramayız. Çünkü insan var olduğunda, ilk insanlığın var olduğunda aslında yalnızdı. İnsan korktuğu için doğa koşullarından hayatta kalabilmek için bir arada komünler oluşturma yoluna gitti ve bu komün oluşturmanın ilk koşulu paylaşmayı getirdi. Yani insan aslında bencil bir varlıktır doğası gereği.
Yaşlılarımızı bundan mahrum bıraktık, öyle mi?
Evet.
Mesela ailesinde bundan kötü etkilenen Kimse var mı bu yalnızlık sürecinde o 65 yaş üstü sokağa çıkmaması gerektiği dönemde? Yani tabii bunun çok haklı tıbbi gerekçeleri vardı. Bunları tartışmıyorum ama ciddi anlamda da bir etkilenme oldu. Neyse ki biz biraz şanslı bir ülkeyiz aslında. Mesela o dönemde İtalya'da ben çok iyi hatırlıyorum. Evde korona yüzünden kaybedilmiş yalnız yaşayan insanlar buldular. Kapılarını günlerce kimsenin çalmadığı. Biz biraz daha şanslı bir toplumuz, daha kolektif yaşayan bir toplumuz. Yani hiçbirimiz anne babalarımızı tek başına bırakmak istemeyiz ya da buna izin vermeyiz. Yani diğer toplumlardan biraz farklı olarak. Ve tabii demin de konuştuğumuz gibi yalnız olmak belki senin korktuğun ve kaçtığın şey uzun süre yalnız kaldığınızda anksiyete, depresyon, yine uzun süreli bu yalnızlık hallerinde işte yeme bozuklukları, onunla ilişkili başka hastalıklar, bazen madde bağımlılığı, bazen nörolojik hastalıklar, Alzheimer ve benzeri, özellikle yaşlı popülasyonda bizim için ciddi bir problem yaratabiliyor, öyle değil mi? Yani konuşmadıkça, birisiyle bir şeyi paylaşmadıkça ve hep aynı sarmalı yaşamayı sürdürdükçe bu üzerinde insanların olumsuz bir etki bırakıyor.
Bağ kurmaya hepimizin ihtiyacı var. Çünkü bağ kurduğumuzda aslında o kaygımız, korkumuz, o dipteki korku duygusu ortaya çıkıyor. Zaten yoğun yalnızlığın altında korku var dedi ya hocamız. Onun altında da bir ölüm korkusu var. Yani varoluşsal sorunlar.
Evet.
Şimdi biz tamamen o duyguya maruz bıraktığımızda kendimizi, zihnimiz onun içine derinleştikçe hayat ve yaşam bizim için çok daha bir çıkmaza giriyor. Ama bağ kurduğumuzda, yani günlük sohbet ettiğimizde, ondan bundan bahsettiğimizde, iki gülüp şakalaştığımızda inanın bunun böyle bir hani terapi etkisi vardır derler ya, iyi hissedersiniz. Yani o ortamda bir oh be rahatladık, iki sohbet ettik, iki güldük, iyi hissettiren duygulardır bunlar.
Evet. Evet, bir yandan çok haklısınız. Yani yaşları konuştuk ama gençlerin yalnızlığı da az buz bir şey değil. Yani onların yalnızlığı kalabalıklar arasında yaşanıyor. Sabah kalkıyorsunuz, koştur koştur hazırlanıyorsunuz. İş yerine gidiyorsunuz, o sırada metroda, otobüste bir sürü insan görüyorsunuz. İş yerinden bir sürü tanıdığınız var. İşte onlarla öğle yemeğine çıkıyorsunuz. İşte ondan sonra tekrar işinizin başına, çıkışta belki birileriyle oturup bir kahve içiyorsunuz, bir alışveriş merkezine gidiyorsunuz. Onlarca insanla konuşuyorsunuz. Ama bu sizin yalnızlığınızı Aslında azaltmıyor ve eve gittiğinizde o derin yalnızlık duygusunu yaşıyorsunuz. Yani kalabalıklar içinde yalnızlık da baş etmesi kolay bir şey değildir. Ben 11 yaşında ailem beni Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ne yatılı gönderdi. 11 yaşındaydım ve o kadar o büyük kalabalığın içinde o kadar kendimi yalnız hissediyordum ki yani gece o üst ranzaya tırmanıp böyle yorganı burnumun üstüne çekip böyle şıpır şıpır ağladığımı iyi hatırlıyorum. Yani o yalnızlık duygusu cidden hani sadece yaşlılar değil, sadece gençler değil, herkesin ciddi bir sorunu. Hatta Oxford hatırlarsanız 2024'te bu kalabalık yalnızlık diye yılın sözcüğünü belirlemişti. İşte tam da bu aslında.